Evet arkadaşlar, daha demin yanlışlıkla video durdurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Video durmamıştır. Saniyesi bitmiştir.
Hayır, yanlışlıkla elimle bastım.
Ha.
Evet ondan.
Evet, finish'in kaçıncı oldum yine sekizinci olmuş.
Finish.
sekizinci olmuşum arkadaşlar ya. yirmi bin lira verdim. Burada yüz seksen, yüz seksen gösteriyor ama yirmi bin veriyor şimdi. Göstereceğim size.
Arkadaşlar daha demin video durdurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Tamam, şimdi
Bu şu an ikincisi arkadaşlar. İki, e, ikinci bölüm bu.
dükkanda kart paketleri al diyor.
Bu arkadaş ikinci bölüm oldu.
Ne?
Keşke durdurmasaydım. Ama zaten çok sürmüştü. otuz bir olmuştu. <laughs> Neyse. Artık oyun oynayacak ya.
Bu ne ya?
Bu oyun videosu olsun.
Ama oyun videosu zaten ki.
Yok bu blok. <laughs> Şu an bu reklamını yaptık baya baya.
Evet, reklamına bak.
Neyse artık gel artık.
Annesi bu askını niye yere attın yine dedim. İç.
Çok tatlı uyuyor ya.
Anne.
Bu mamayı alsana oğlum, kırılmasın, basmayın.
Ba baya, bayağı iyi şey.
Yeni süpürmedik.
Şu an bayağı uzun video çektik ve YouTube'a göndereceğiz.
Evet, Melisa bak izliyor. Al anneciğim o bir bisküvi al oradan da defe. Öbürünü de al.
Bak yakınlaştırıyorum.
Hı. Uyanmasın. Azıcık uyusun bırak.
Açtı.
Oraya koy, içine kalsın.
Abi göze bak. Göze bak, göze bak.
Anne. Orada bir şey değil. Ne oluyor anne?
Ya öf öf ya.
Doğru söylüyor.
Ne oldu Efe? Efe bir dakika, hadi şurada.
Yusuf'un ne oluyor?
Yakınlaştırdım dört kat.
Baba, Yusuf'un ne oluyor? Video çekiyoruz.
Hemen geliyorum. Evet, şu an video çekiyorum. Ya abi niye çekiyorsun onu ya?
Ben oraya babamı niye gösteriyorsun oğlum?
Keseriz. Kestik. Bir dakika, kestik.
Ne alaka? Babamı gösterdim bile, orayı silmen gerek.
Tamam, sileceğiz zaten orayı.
O videoyu sileceğim. Yeniden başlayalım.
Öyle yapma bak, şöyle yapalım. Direkt ben dedim şöyle oraya kaydı silelim böyle. Şöyle olacak. Dıt. Arkadaşlar oraya öyle göster.
Burayı da sil.
Onu da sileceğim ben. Ha, al işte yine yaptın ya. Yine aynısını yaptın ya.
Böyle yap.
Daha demin şunu daha demin çektin ya şunu. Daha, şu an yapamam.
Tam orayı da kesersin. Böyle yapmayacağım.
Aferin. Kesmeyi biliyor muyuz ki? Kesmem ki. Şaka şaka keselim keselim.
Silmek zorundasın.
Ya keselim lan, şaka yaptım. <laughs>
Neyse artık videoyu kapatalım bence. Çok uzun sürdü ve
Yok şu an bu oyun videosu olacak.
ne oynayacağız ki?
Yani. Tıt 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 tıt.
Bak saat kaç oldu?
Oy sen ne bakıyorsun bana? Sen ne bakıyorsun?
Oy Su, biz saat beşe kadar video çekmişiz ya. Gel bak.
Bakın biliyordum bunu.
Akşam oluyor.
Evet saat on, on kala. Yok beş on kala.
Hadi gel çabuk oynayalım.
Gel bu da oynayacağız ya.
Biraz.
Gözüküyor ya. Da. Ay babam gözüküyor demiyor musun sen?
Ha. Ne? Yok yok.
Şimdi kapıyı kapatsana. Latte.
Niye lan?
Ne bileyim.
Öğretmencilik oynamak zorundayız. Çünkü burada saçma saçma bir şeyler yapamayız ki.
Evet bence oynayacağım. Oha lan aklıma geçiyordu biliyor musun? Ha, ha, her şey bir de sen beni ne yapıyorsun neyse.
Onu satayım. Of.
Hiç kendimde fazla kendimi fazla göstermedim ama şimdi gösterdim. Neyse arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Aynısını yapsana bir.
Kıtlatmaya çalışıyorum. Kıtla, kıtlamıyor ki.
Bak.
Oh!
Oy! Ben de kıtladı bak. Oy! <laughs>
Bu arada benim hep her yerim kıtlıyor. Buram buram.
Allah çarpsa yaz kıtlıyor. Değil mi?
Buram kıtlıyor, buram kıtlıyor. Çok mu kıtlıyor? O sadece şeylerdir. Neydi unuttum.
Bu arada o niye o, aslında onlar kemik kıtlamıyor. İçinde buloncuk var.
Ya biz tamam. Evet biliyorum. Da isterseniz buraya bir detay verebilirim.